Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin Libya'da yürüttüğü bu kutsal mücadelede her zaman dualarıyla ve destekleriyle, öneri ve talepleriyle, iyi dilekleriyle destek olan herkese hoş geldiniz diliyorum. Özellikle son günlerde şu hususu belirtmek istiyorum. Rus bakanlar Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'nin talebiyle ben Kırım üzerinde ret olduğunu ve Kremlin'deki o bekletmenin havada bekletilerek rövanşının alındığını ifade etmiştim. Türkiye de büyük bir devlet. Türkiye bir şeyi unutmaz ki. Türkiye büyük bir devlet değerli izleyenlerim. Bu çok önemli. Türkiye'nin özellikle UMH birliklerinin Sirte kapısına dayandığında ve takviyelerini yollayarak artık fil bölgesi dahil petrol bölgelerini ele geçirmek için son hamleyi yaptığı sırada biliyorsunuz Ruslar uçakları boyatarak orada karşımıza çıkan unsurları bize tabii ki Libya ordusuna engel teşkil ettirdiler. Oysa Sirte'yi almış, Sirte Havalimanı almış, Trablus ve Bingazi'yi elde etmek adına petrol bölgeleri ve Cufra'yı da ele geçirecektik. Ama ne yazık ki karşımıza Rus engeli çıktı. Engel derken şu, çok büyük bir çatışma olmadan Libya ordusunun oradaki darbecileri biz destekleyerek ezmesini bekledik. Bunun için Sirte'de engel çıkınca Libya ordusuna, envanterine önemli destekler sağladık. Çünkü Sirte Muharebesi'nde en önemli dayanaklardan birisi üsleri ve sınır hatlarını yarmak için obüsler, tanklar ve çekili toplardı. Çoklu roket atar sistemimizi de cepheye götürerek özellikle Tarhuna hattında ve birçok yerde avantajlar elde ettik. Her ne kadar BA bu kadar süslese de, bu kadar güçlendirmeye çalışsa da, süslese de, püslese de Hafter'i öyle karşımıza bir denge unsuru, bir güç olarak bıraktıramadı. Çünkü denklemi Türkiye bozdu. İşte gel gelelim özellikle Rus bakanların Türkiye'ye geldiğinde, evet Putin'in ve bakanların Türkiye'ye geldiğinde dört gözle bu anlaşmayı bekleyen Macron da ellerini avuşturmuş. Türkiye gene bir devriyeye razı olacak. Türkiye Lavrov geldiğinde Çavuşoğlu ile ilişkilerini kullanacak. İşte Türkiye'yi ya pasif bir duruma getirmeye çalışacak. Anlaşma yerinde işte Sirte'nin uç bölgesine gir. Geri kalan benim, petrol bölgesi benim diyecek. Cufra benim diyecek. Rusya. Türkiye bu oyuna gelir mi? Türkiye bu oyuna gelir mi? Gelmedi. Türkiye masa başı oyunlarına gelmedi değerli izleyenler. Bir, Akdeniz'deki alanımızı daraltmaya çalışan Yunanistan ve onu kışkırtan global güçlere karşı biz Libya'ya Evet, Libya'ya, takviyelere, desteklere devam ediyoruz. Evet, Rus bakanların ne olursa olsun orada onuru kırılmış olunabilir. Ama öyle bakanlarımızı kabullerde el işaretleriyle çağırmak, usule ve adaba uygun olmayan hareketlerle nahoş hareketler yapmak, bunun yanında heyetimizi kapı önlerinde bekletmek bizim öyle kaldıracağımız işler değil. Hafter şu anda özellikle aktörlüğü tartışılan ve Libya'da artık darbe yöntemiyle orada bir şeylerin değiştirilemeyeceğini son andaki askeri resimde ortaya çıkarmıştır. Sayın Sarac'ın Türkiye ile ilk anlaşma imzaladığındaki yüzündeki yorgunluk artık yerini yüzündeki gülücüklere ve gülümsemelere bırakmıştır. Mazlum bir halkın mazlum bir başbakanı ve çok naif bir insan olan, çok gerçekten naifliğiyle herkesin gönlünde taht kuran Sayın Saraç bu ortamda bile bu naifliğini koruyarak insanlık dersi vermektedir. BA şu anda son olarak Sirte'yi savunması için ek kargo ve destek araçları yollamakta. Bunun yanında Bingazi'den sınır hattına da kuvvetler sevk ettirmektedirler. Türkiye'nin SAS komandoları da yer yer mayın temizleme durumu yapmaktadırlar. Şunu ifade etmek istiyorum. Hem sahadaki durumu özetliyorum hem de Türkiye'nin bu kadar emeği heba ettirmeyeceğini, masa başında böyle oyunlara Türkiye'nin gelmeyeceğini söylüyorum. Fil bölgesi, petrol bölgesine özellikle Hafter'in yolladığı takviyelere karşı Türkiye'nin eylem ve hareket planı hazırdır. Her an ben Sirte'de bir meydan muharebesi bekliyorum. Ama tek isteğim HSS'lerin orada aktif bir şekilde serkolize edilmesi. Yani aktif bir şekilde kullanılması, obüslerin atışlarıyla hızlı bir taarruzun gerçekleşmesi. Bunu içtenlikle bekliyorum. Türkiye'nin eğittiği bu askerlerin sahadaki başarılarının özellikle masada heba edilmemesi adına gösterilen titizlik de bizlere ayrıyeten önemli bir güç vermekte. Amerika şu anda olanları izliyor. Amerika aslında iç sorunlarıyla didişiyor. İç sorunlarda siyah beyaz olayı o kadar alevlendi ki Amerika'nın bölünmesine gidecek kadar, evet şaka söylemiyorum, bir olayı oluşturduğundan buradaki boşluğu, evet değerli izleyenler, buradaki boşluğu değerlendirmeye çalışanlara da Türkiye izin vermiyor. Tekrar söylüyorum, Türkiye kazanımlar almadan burada kırmızı çizgimizi anlatıyorum. 1. Sirte, 2. Cufra, 3. Fil ve petrol bölgesi. Buraları zaten Libya hükümeti yeni kaybetti. Sirte'yi daha biz Trablus'a asker indirdiğimizde, teknik personel, eğitici askerlerimizi indirdiğimizde, HSS'leri indirdiğimizde yeni düştü Sirte. Türkiye'nin geleceğini görenler işi sıkı tutup Hafter'e yoğun bir destek verip bunu sağlatsalar da Türkiye'de hızlı bir şekilde 2009'dan itibaren Libya ordusunu hem silahlandırdı hem de destekledi. Bunu kimse unutmasın değerli izleyenlerim.
Türkiye'nin daha önceki yayınımda bir B planını söyledim sizlere. Bu B planında özellikle Pakistan'ın sırt güvenliği Türkiye'dir demiştim. Batı'dan herhangi bir hücuma uğradığında ve yakın üsleri elde edip belli yerlerden Pakistan'a müdahale etmek istediklerinde Pakistan'ın sırtını dayayacağı en iyi yer gerçekten Türkiye'dir. O yüzden Türkiye'nin özellikle Rusya'nın Libya'daki bu oyununa karşı Katar'ın desteği yanında Pakistan'ın da belli bir uçağı, belli bir sayıdaki uçağı boyanarak Libya'ya verebileceğini, bununla ilgili çok güçlü bir kanaatin ve fikrin oluştuğunu, Türkiye'nin zorda kalırsa, Sirte'de bir direnişle karşılaşırsa kendi F-16'ları yerine Pakistan'daki bir kısım F-16'nın Libya ordusu armasına boyanarak orada kullanılabileceği belirtildi. Bunu B planı olarak sunuldu. Bununla ilgili çok güçlü tabii ki duyumlar var ve kafaya da yatan, akla da uyan ve Türkiye'nin destek alacağı tek adreslerden birisi olan yer olduğu için de aslında mantıklı. Ama şu hususu belirteyim. Türkiye Sirte'de MiG'leri eğer etkisiz hale getirecek eylemsel planlarını gerçekleştirirse tabii ki B planını asla asla ortaya koymaya gerek yok. Dedim ya, miladını tamamlamış bir kişiyle mücadele ediyoruz. Onun arkasındaki güçlerle mücadele ediyoruz, desteklediğimiz kuvvetler. Size bahsettiğim Türkiye'nin ek özel kuvvetlerinin, SAS komandolarının gerekli teçhizatlarıyla sivil halkı korumak için geldiği görüntüleri de paylaşmıştım. Türkiye'nin tam desteği Macron'u rahatsız etmiş. Macron'u olduğu kadar da sığınakta şu anda bulunan Putin'i de oldukça rahatsız etti. Neden etmesin? Çünkü orada istediği yeri istediği şekilde yapabileceğini düşünürken Türkiye faktörü ortaya çıktı. Türkiye özellikle üsleri ve havalimanlarını ele geçirdi değerli izleyenlerim. Vattiye Üssü ve Trablus Havalimanı'nı ele geçirdi. Ve artık sıra gelmişti ki Tobruk ve Bingazi havalimanlarına. İşte oraları da ele geçirmek için, evet ele geçirmek için tabii ki hızlı hareket ederken Rusya'nın bu MiG uçak hamlesi tabii ki bizi durdursa da belli bir geçici bir durdurma bu. MiG uçaklarını boyadılar ve şu anda tabii ki hızlı bir şekilde ilerleyecek olan kuvvetlerimizin şu anda cephe hattına ilerleyen kuvvetlerin Libya ordusunun ön taraflarına bombalama yapıyorlarmış. Gelmeyin dercesine. Ama bu durduracak mı? Hayır. Taarruz gücümüzü durdurmayacak. Bir müjde de savunma müsteşarımız İsmail Demir hocamızdan, evet, Hisarların artık sahada olduğunu tekrar deklare etti. Bunun tabii ki bir navigasyon olarak verecek durumu yok. Ama herkes bunun İdlib ve Libya'da belli bir ağırlıkta olabileceği konusunda da hemfikirler. Orta menzilli bir Hisar'ın Rus uçağı vurabileceğini daha önceki yayınlarımda da belirtmiştim değerli izleyenler. Ayrıca Hisaro'da bir menzil sürprizi de gelebilir. Bu da tabii ki sahadaki sır olsun. Sürpriz yapmayı severiz. Sürpriz yapmayı Türkiye sever. İşte Hafter'deki şaşkınlık bir sene içerisinde her şeyin tam tersi olması. O gurur abidesi Hafter'in şu anda şaşkınlıklar yaşaması. SİHA uçaklarını evet hiç unutamayacak. Rüyalarına girdiğini söyleyebiliriz. Bayraktarı da anmadan geçemeyiz. Ama şu zafer bakışı hala Sirte için bizleri düşündürüyor. Olumlu şeyler düşündürüyor. Özellikle Tarhuna hattı alınacağı zamandı bu ve hızlı bir şekilde Sirte hattına kadar gidildi. Libya Başbakanı'nın mutlu hali karşımızda duruyor. Evet, bunlar güzel gelişmeler. Ayrıca gemilerimiz yanında AVAX uçaklarımız ve bunun yanında gemilerimiz. Evet, AVAX uçaklarımızın güzelliği şu. Hem gemiye hem karadaki silahlı unsurlarımıza, uçaklarımıza, SİHA'larımıza linkle hedef belirletiyor. Yani teknolojiye bakın değerli izleyenlerim. Teknolojiye bakın, çay demleyin derler. İşte bu kadar ben keyiflendim mi, böyle şey oldu mu demli çayla bunu dinlemeyi de severim, izlemeyi de severim. F-16'larımız, sizi çok seviyoruz. Çünkü çok iyi pilotlarla yönetiliyorsunuz ve güzel bir haberimiz daha var. Gerçekten tanker uçakla geçen yaptığımız, 17 uçakla yaptığınız o 8 saatlik resital dünyaya nakşoldu. Ve dünyaya nakşoldu ve Pençe Harekatı'nda gösterdiğiniz o muazzam başarı ve isabetli atışlarda dünyada nam oldu. Hepinizle gurur duyuyoruz. Pilotlarımızın hepsiyle gurur duyuyoruz. Türkiye'deki sevk ve idare eden komutanlarımızla gurur duyuyoruz. Sevinç içindeyiz. Evet, Macron, gemilerimiz buralarda. Evet, Trablus'u ve Bingazi'yi koruyoruz. Yıllar önce olduğu gibi, Osmanlı döneminde olduğu gibi. Putin, sen de hava gücümüzü hafife alma. Çok modern bir hava gücüne sahibiz. Biz sorumlu davranıyoruz. Seni de sorumlu davranmaya davet ediyoruz. İşte size bir örnek. Türkiye daha Hafter'e, Libya'ya resmi anlamda gitmeden önce lazer sistemiyle düşürdüğü bir SİHA'sı. Evet, ondan sonra rehin aldığı işçileri bırakmıştı. Hawk'larda, İdlib'de ve Libya'da aktif. Evet değerli izleyenler, güzel haberler geliyor. Güzel haberler geldikçe konuşuyorum. Sözlerimi bitirirken benim tezim Rus bakanlarının Kırım'da bekletildiği, Kremlin'in rövanşının alındığı, bu konuda fazla dillendirilmiyor tabii ki, gereken yapıldı ama haklı çıktım. Arabi 21 kanalında da dediğimiz gibi Türk tarafının reddettiği yönünde, bu görüşmeyi reddettiği yönünde haberde çıktı. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, desteklemeyi ve yiğitlerimize dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.